Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte büyük mücadelede bu mezarlık destesini oynayacağım. Videodan önce sadece bir maç attım ve çok hoşuma gitti. Hemen maçlarımıza geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Ernest isimli oyuncu var. Şöyle bol şans diyerek maçımıza başlayalım. Şimdi dürüst olmam gerekirse bu desteği zaten Semih'in videosundan gördüm. Başka bir deyişle Siyok'un videosundan. Desteği sadece video dışında bir kez oynadım ve gerçekten videoda söylediği gibi çok hoşuma gitti. Elimde ne yazık ki şövalye yok, o yüzden tersten baskı oluşturamayacağım. Önce bir küçük prens atalım. Şimdi tersten şövalye basalım. Eğer saldırırsa mezarlık atabilirim. Şimdi madencisi falan mı var? Zehir atalım, garanti olsun. Küçük prens bayağı iyi yaşayacak orada. İskeletleri de gönderdim. Terse şöyle bir şövalye atalım, hasar yemeyelim. Yeteneğe basmayacağım. Onun yerine şöyle hazır defans yapmışken bir kontra atağa çıkalım. Evet, cehennem ejderhası varmış destesinde. Bombacı da büyük mücadelede kullanılmıyor şu anda. Bombacı evrimini eklememişler kullanmamız için büyük mücadeleye. O yüzden bombacı evrimini kullanamıyorsunuz şu anlık büyük mücadelede, onu söyleyeyim. Hani sırf bu evrimi oynamak için gidip de büyük mücadeleye 100 elmas vermeyin. Hesabınızı maksamak istiyorsanız ve oynamak istiyorsanız büyük mücadelede oynayın. Ben hesabımı maksamak istiyorum. O yüzden Pestroyal'den alacağım tüm elmaslarla birlikte büyük mücadele oynamaya başladım bile zaten. Bence büyük mücadele oynamak bayağı önemli. Hele ki hesabınızı full artı full görmek istiyorsanız. Küçük prensimizi yine tazıyı savunması için kullandım. Bakalım ne yapacaksın. Deste çok hızlı olduğu için defansı falan da bayağı iyi yani, hoşuma gidiyor. Şöyle bir kartopu atalım. Bir de buz ruhu atalım orada minyonlar için. Balon hiç vurma kuleye. Güzel, minyonlardan hasar yiyebiliriz. 50 saniye boyunca defans yapmam gerekiyor. Tamamdır. Şöyle şövalye atalım. Tazı geldi. Bomba kulesini normal attığımda tazı bomba kulesine dönecek. Şu an balona yapacak hiçbir şeyim yok. Kartlar birlikte şöyle zehir atalım. Kartopu da atalım ki birazcık dağılsın o taraflar. Bir de şöyle yetenek. Tamam, şöyle bomba kulesini döndürelim. Çekelim. Güzel. Defansı bayağı iyi yapıyoruz. Tazıya karşı hiç zorlanmadan oynayabildiğim ilk defa olabilir yani bu maç. Desteği yavaştan döndürüyorum. Tekrardan ufak bir defans yapalım. Zaten bu saatten sonra alamaz da. Ben yine şöyle güzel bir defans kuruyorum. İyi oyundu diyelim. İlk maçımızı kazandık. Desteği hakkında hala olumlu düşüncelerim var. Hemen ikinci maçımıza geçelim.
Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. Maç ararken bayağı bekletti beni. Sanırım Hunt attı ama her şeye rağmen bu maçı videoya koyacağım. Normalde ikinci maçı oynadım da maçta rakip AFK kaldı. O yüzden koymadım. Ben yine savaş günlüğümü göstereceğim video sonunda. Merak etmeyin yani. Hasar yiyelim. Sonra kontra atağa çıkalım Küçük Prens ile. Mezarlık artı yetenek yaptım. İskelet fıçısına bir şey atmadım ya. O yüzden vurmayı deniyorum şu an. Tamam. Ya pek hasar veremedim. Kartopu artı buz ruhu yapalım şöyle. Güzel, hiç hasar yemedik. Bir dahakine iskelet fıçısından hasar yememezlik gibi bir şey yapmayacağım. Pardon. Neyse, siz de anladınız ne demek istediğimi herhalde. Şövalye vur kuleye. Yok, izin vermedi. Şöyle küçük prensi sola doğru attım. Yetenek basarım zaten. Ortaya doğru bomba kulesini atalım şöyle. Şövalyeyi kullanmayacağım ya. Yetenek bassak bence yeterli olur. İskeletleri atalım. Muhafız vurmasın. En azından fazla vurmasın. Şimdi o fişekçiye hiçbir şey yapamıyorum. Evet, elimde zehir var ama şu an kullanırsam çarpı 1'de bayağı agresif kaçabilir. Şövalyeyi şöyle atalım. Yetenek basmasın diye. Kartopu yeterli olur mu? Evet, ne yazık ki yeterli olmadı. Fişekçi var ama fişekçiyle ana kulemi açmak istiyorum. Rakip izin verir mi? Değişik bir şeyler denemez acaba? Evet, değişik bir şeyler denemedi. Ana kulemizi açtık. Çarpı 2'de ve çarpı 3'te eşleşme zaten normal mezarlıkta bile bana geçiyorken bu hızlı mezarlık listesinde her türlü bana geçiyor. Çünkü destenin ortalaması 2.9. Acayip hızlı. Mızraklı goblinleri öldürmek için attım bu arada. Zaten bomba kulesi alan hasarı vuruyordu. Mezarlığı basalım, elinde çete yok. Bakalım nasıl savunacak. Cehennem elit diyorum ya. Evrimli şövalyeyi öldürmez. Evet, şu an öldürebilir. Yeteneği kullanalım. Küçük prens tanklasın yeteneğimiz. Şöyle zehri de atalım. Maksat kuleye vurmak. Tam şövalyeyi de atsam olur bence. Zaten ana kulede açık, fazla hasar yemedik. Tekrardan mezarlık geliyor. Öncelikle cehennem ejderhasını öldürmem gerek. Şöyle zehir fırsatı verdi, değerlendirelim.
Evet, yeteneği basamadım. Geç kaldım. Şöyle bomba kulesiyle ortaya çekelim. Bir de şövalye atalım. Kar topunu attım ki duvar yıkıcılara vursun bomba kulesi. Altın şövalye neler yaptın öyle, dur. Şu kart bazen çok değişik hamleler yapabiliyor. Mezarlığı bastım. Kar topu ile benim evrimli şövalyemi ittirdi. Bu sayede mezarlığı tanklayabildi. Zehiri de bastım çete için orada. Bomba kulesini atalım. Maçı kazanıyorsunuz yalnız. İyi, öyle iyi bir ayrıntı da var yani. Şövalyem döndü. Şu anda bir zehir bir kar topuna bitiyor mu emin değilim. O yüzden işimi sağlam almak istiyorum. Şöyle küçük prensle koruyalım. Kar topunu da atalım. Henüz yetenek basmaya hazır değilim. Yani rakip son çırpınışlarını yapıyor diyebiliriz şu anda. Hemen zehir atıyorum. Kartopu kaç vuruyor kuleye? 54 vuruyor. Sanırım alıyoruz kuleyi ya. Evet, 42 canı kaldı. İkinci zehri de çevirdim. İyi oyundu diyelim. İkinci maçımızda böylelikle kazandık. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet, şu anda üçüncü rakibimizi buldu. Şöyle bol şans diyerek maçımıza başlayalım hemen. Bakalım bu rakibimiz ne oynuyormuş. Evet, hayduttan hasar yememek için mecburen bomba kulesini harcamak zorunda kaldım. Haydut ile oynanabilecek ihtimallerde 3 slasher, Mega Şövalye ve Pekka 1 spam var. Veya Koç binci destesi de oynuyor olabilir. Kartopunu atalım. Şövalye attım. Hiç duvar yıkıcı vurmasa güzel olur. Evet, bir tanesi vurdu maalesef. Zehir fırsatı verdi. Değerlendirelim. Mezarlığı basmayacağım. Destesini tam olarak anlamam gerekiyor zaten. Öncelikle. Küçük Prens'i şöyle attım. Haydut'u tutabilir zaten. Yarasayı da yemetti. Yetenek basıp tanklayabiliriz bence. Bir de mezarlık bastık mı bence iyi olabilir. Evet, rakibi şahmet ettik galiba. Teşekkür de edelim şöyle bravo demişken. Orada Mega Şövalye gibi bir şey bekliyordum zaten. Ya mezarlığı durdurabilecekti ya da Küçük Prens'i. Hani seçenek arasında bıraktım rakibi. Bu yüzden mezarlığım çok sağlam vurdu. Şövalye ile şöyle çekelim Mega Şövalye'yi. Arkaya bir de iskeletler atalım. Daha hızlı öldürelim Mega Şövalye'yi. Gördüğünüz üzere Mid'de zorlandığınız Mega Şövalye bu kadar kolay bir şekilde durdurulabiliyor.
Buz ruhunu atalım. Evet, zıplamadı ne yazık ki. Güzel. Defansı bayağı iyi yaptık. Çarpı 1'de önde olmam beni bayağı mutlu etti. Çarpı 2'de defansım ve ataklarım daha da güçleniyor. Yani bu rakip de beni yenemez. Evet, yavaştan çarpı 2'ye giriyoruz. Kar topunu şöyle atalım. Tekrardan Mega Şövalye ile atak başlatıyor. Bomba kulesi döndü. Bomba kulesinin alan hasar vurması kadar iyi bir şey olamaz herhalde. Şu anda oyundaki en güçlü bina kartı olabilir. Zehir fırsatı verdi. Kulesini hemen alalım. Eğer rakip de izin verirse 3 taca doğru oynamak istiyorum. Bence ucuza savunabilirim. Şövalye lazım bana sadece. Zehir atmam gerekiyor yoksa evrimli yarasalar çok vuracak. Rakibi birazcık fazla küçümsedim. Maçı sebepsiz yere uzattık diyebiliriz. Maçı uzattık da o kadar da uzun sürmeyecek gibi. Ana kulesine bayağı vurduk. İskeletleri atalım. Haydut'u bir an önce alalım. Bence tek başına mezarlık zehir yapsam bile o kuleyi alabilirim. Mezarlığın hacmi geniş olduğu için ana kulenin de hacmi geniş. Mezarlık bu şekilde daha çok çalışabiliyor. Belki bilmeyenler vardır diye söyleyeyim dedim. Evet, haydut geleceği barizdi ortadan. Şöyle kar topu ile indirelim yarasaları. Duvar yıkıcılar da şansa tuttu. Mezarlık artı zehir yaptım. Evrimli iskeletleri çalıştıralım burada. Çarpmasını harcadı ama artık çok geç. Teşekkür edelim şöyle. Kar topunu da atalım. Bu maçımızı da böylelikle kazandık. İsterseniz hemen son maçımıza geçelim. Evet, şu anda videomuzun son rakibini buldu. Şöyle bol şans diyelim. Bu maçı da hızlı bir şekilde yenerek videoyu bitirmek istiyorum açıkçası. Şövalye atarak başlayalım. Bakalım rakibimiz ne oynuyor. Her maçta söylediğim gibi öncelikle rakibi analiz edip nasıl şekilde oynayacağımı belirlemem gerekiyor. Başka bir de işte stratejimi belirlemem gerek. Küçük Prens'i önden atalım şöyle. Sanırım elektro dev destesi kullanıyor. Zehir fırsatı verdi, hemen değerlendirelim. Evet, ikimizin de küçük prensi öldü. Şöyle buz ruhunu uzağa bir yere attım. Şimdi şövalye atabilirim. Destede okçular da var. Okçular olduğu için mezarlığı şu anda atamayacağım maalesef.
Hatta okçuları elinde saklarsa mezarlığı hiç atamayabilirim. Bundan dolayı da büyü hasarlarıyla vurmam gerekiyor diyecektim. Dev Goblin'le alaka. Dev Goblin beklemiyordum şahsen. Evrimli Şövalye döndü de. Neyse sadece bir tane okçu vurdu en azından kuleye. Burada ne olursa olsun mezarlığı basıyorum. Yıldırım zaten çok agresif. Ya evrimli şövalyeyi tutacak ya da mezarlığı. Hepsine birden iksiri yetmeyebilir. Vur mezarlık. Vur evrimli şövalye. Vay be, neredeyse kulesini aldık. Şimdi burada yetenek basmasını bekleyeceğim. Yeteneği illaki basacaktır. Yani. Evrimli iskeletlerimi şimdi çalıştırabilirim. Bir zamanlar en çöp denilen evrim şu anda bayağı hayatımı kurtardı denilebilir. Denilebilir demiştim zaten. Şöyle küçük prense yetenek kullanabilirim bence. Basalım hemen. Oklar attı ama çok geç. 2-3 takas yaptık ve benim yeteneğim gitti oraya. Şöyle şövalye atalım. Yıldırım atamayacağı pozisyon atmam gerekiyor bomba kulesine. Atalım şöyle hemen. Eyvah. Bunu sakın yapma ama. Bir an eli türeviyle karıştırdım bunun gidebileceğim menzili. Yapılmayacak bir hata yaptım az önce. Umarım maç gitmez buradan. Clash Royale çok ince bir oyun olduğu için bu tür hatalarla maç kaybetmeniz bayağı olanak tanıyabilir yani. Siz anladınız yine benim ne demek istediğimi. Şöyle küçük prensi önden çalıştırıyorum. Yıldırım atıyor zaten. Yıldırım hasarlarıyla öne geçmesin. Güzel, şöyle yetenek basalım. Evrimli şövalyeyle güzel koruduk. Şimdi mezarlık vakti. Gardiyan böyle sürekli kuleye geçince mezarlık ile çok güzel kombine ediliyor. Savunurken bomba kulesine gerek yok aslında. Evrimli iskeletler tek başına yetebilir. Evet, rakip deste oklar kullanıyordu. Ben de diyorum yani okları niye atmıyor. Aman diyeyim, yıldırıma bitirmesin maçı. İki tane yıldırım atsa kazanıyor galiba. Zehir dağıttım şöyle. Hadi mezarlık vurursun. Evet, iyi oyundu. Son maçta kazansaydık bayağı iyi olurdu da yine elimden geldiğince güzel oynadığını düşünüyorum. Zaten videonun başında dediğim gibi videodan önce sadece bir maç atmıştım. Ona rağmen de videoda çok güzel maçlar çıkardım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.